Merhaba dostlar, bu videoda sizlere aslında sürekli göstermek istediğim bir web sitesini göstereceğim ve bu web sitesi de affiliate marketing ile para kazanıyor tabii ki de. Hemen geçelim. Evet dostlar, şimdi sizlerle birlikte bilgisayara geçeceğiz ve sizlere bu web sitesini göstereceğim. Making Sense of Cents diye geçiyor aslında web sitesi ve güzel benim hatta ben kendilerinin eğitimlerini bile almıştım diye söyleyebilirim. Şimdi isterseniz bilgisayara geçelim ve sizlere göstermek istiyorum biraz. Arkadaşlar, bu web sitesinde makingsenseofcents.com'da aslında bizlere Michelle adındaki bir kişi, bir kadın aslında bir blog yazıyor ve bizlere bu blogda yani paranızı nasıl biriktirirsiniz, parayı nasıl arttırabilirsiniz, nasıl doğru şeyler yapmalısınız, nasıl para kazanabilirsiniz gibi şeyler anlatıyor. Bu aslında benim aslında bir çeşit idolüm diyebilirim. Ve kendisi bir eğitimi var. 200 dolarlık bir eğitim aslında bu. Aylık 100 dolar da ödüyorsunuz sanırsam. Öyle bir şey vardı. Bakarız hatta, inceleriz. 200 dolarlık bir eğitimi var kendisinin ve ben onun eğitimini almıştım hatta. İdolüm olduğu için, neler anlatmak istediğini merak ettiğim için. Çünkü şöyle bir şey göstermek istiyorum. Kendisinin her yıl bir işletme yıl incelemesi yapıyor. 2019 Business Year in Review diye. Arkadaşlar, 2013'te 116 bin dolar yapıyorken işinden ayrılmaya karar veriyor. 2014'te 170 bin dolar yapmış. Bu bloggerlıktan, affiliate marketing'den daha doğrusu ve tamamen hiçbir gün işe gitmeden, yani günlük bir işe sahip olmadan tamamen kendine odakladığında 163 bin dolar yapıyor. Ve diyor ki 2015'te benim en çok merak ettiğim, en sevdiğim yıllarından birisi kendisi. 320 bin dolar yapıyor ve bunu bütün şöyle söyleyeyim, bütün altında çalışan freelancerlarını, yani pardon, bir başkasının altında çalışıyor ya şimdi freelance olarak, bir başkasına makale yazıyor olabilir veya başka bir şey olabilir. Hepsinden ayrılıyor ve tamamen odaklanıyor arkadaşlar. Focus yazıyor gördüğünüz gibi. Tamamen odaklanmıştım çünkü diyor. 320 bin dolara çıkartıyor. İki katına çıkartıyor yani yıllık kazancınız. Şimdi ise 2016 yılında, şimdi diyorum kusura bakmayın, 979 bin dolara çıkartıyor ve bu Making Sense of Affiliate Marketing arkadaşlar. Böyle bir kursu var kendisinin. Az sonra onu da inceleyeceğiz. Bunu yaparak, bunu çıkartarak 979 bin dolara çıkartıyor kazancını. 2017'de 1,5 milyon dolara çıkıyor. 2018'de de ortalama 1,5 milyon dolar arkadaşlar. Yani muhtemelen daha fazladır fakat disclose etmiş, yani görmezden gelmiş arkadaşlar bu son rakamları. Şimdi arkadaşlar bu adam, bu kız, adam diyorum kız, kusura bakmasın izliyorsa videoyu. <laughs> Michelle dostumuz ne yapıyor? Bu arkadaş arkadaşlar şöyle söyleyeyim. How to save money, make extra money gibi gibi içerikler üretiyor. Mesela en çok sevilen içeriklerden birisi 12 yol Amazon bedava Amazon hediye kartı alabilmek için 12 tane yol. Böyle bir eğitim şeyi var mesela, blogu var ve blogunda gördüğünüz gibi Swagbucks, Earn Amazon Gift Cards, Swagbucks. Arkadaşlar, Swagbucks bir anket sitesi. Ve anket sitesi diyor ki you can sign up for Swagbucks here. Arkadaşlar, buraya tıkladığında affiliate linki. Mesela American Consumer Opinion diye bir tane daha farklı bir Anket şeyi var ve buraya tekrar you can sign up diyor. Yani buraya tıklayarak kaydolabilirsiniz. Kayıt başına 3 dolar 5 dolar para kazanıyor. Bu da CPA marketingten geliyor aslında. Ve biz şimdi isterseniz bunları gösterdiğime göre bakalım SimilarWeb'de var mı bunun bir aktifliği, onu merak ettim. Evet, varmış. 200 bin kişi her ay sitesine giriyor. 200 bin kişi arkadaşlar, çok yüksek bir rakam. Ve 200 bin kişiye Making Sense of Affiliate Marketing diye bir kursu var kendisinin. Bunu satıyor. Arkadaşlar şöyle, ben kursun en altta fiyat yazıyor tabi. Ben kendisinin kursunu aldım. Hatta benim kendi eğitimimde de onun kursundan öğrendiğim işe yarayan bilgileri aktardım. Bunu da bilmenizi istiyorum. Kendisi şu an 200 dolar eğitimi. Evet, şu an one time payment 200 dolar arkadaşlar ve ben bunun eğitimini aldığım için kendisi yani öğrendiklerimi kendi eğitimime aktardım. Açıklama kısmından eğitimime erişebilirsiniz. Kurs sayfamı inceleyebilirsiniz. Mülakata kaydolmanızı isterim dostlar gönülden. Şimdi o zaman bunlar bu şekilde para kazanıyorlar ve gördüğünüz gibi katlamış adam, yani kadın parasını katlamış ve bunun amacı ne? Bunun yapmasını nasıl yapıyor yani? Bunu neye güvenerek yapıyor? Fokus arkadaşlar, tamamen fokusluyor kendisini. Yani bir yere odaklanırsanız arkadaşlar kaybetmezsiniz. Sonuç olarak kazanırsınız ama bir yere odaklanırsanız kazanırsınız. Odak her zaman her zaman her şeyden önemli. Evet dostlar, bu videonun burada sonuna gelmek istiyorum. Sizlere olabildiğince benim idolüm olan web sitelerinden birisini gösterdim. Aslında Paradyo'ya da benziyor biraz bu site. Making Sense of Affiliate Marketing diye geçiyor aslında bu. Ve burada da cent, yani parayla alakalı şeyler paylaşıyor çoğunlukla. Bu şekilde arkadaşlar bir yere odaklanmış mesela bu kadın. İlk senesinde, başladığı ilk senede 2013 yılında işini bırakmaya karar vermiş. Odaklandığı için, bloga odaklandığı için işini bıraktıktan sonra ertesi sene kazancını 50 bin dolar arttırıyor. Tekrar daha da fazla odaklanıp freelance işlerini bırakıp iki katına çıkartıyor arkadaşlar kazandığı parayı. Ve böyle bir pazar var arkadaşlar. Gerçekten böyle bir pazar var ve ben de eğitimimde bunu anlatıyorum. Bunu nasıl yapabileceğinizi gösteriyorum. Ve benim eğitimimde de aynı şekilde öğrendikten sonra odaklanırsanız siz de bu paraları kazanabilirsiniz. Gerçekten bunu hani gönülden savunarak söylüyorum dostlar. Teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Aklınıza takılan bir şey varsa yorum kısmından yazabilirsiniz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.